İçinde bulunduğumuz alan,
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Türkiye'nin Paris İklim Anlaşması'na dahil olmasıyla Türkiye'nin yeni bir sürece başladığını, sıfır emisyon hedefi doğrultusunda birçok çalışma yaptıklarını söyledi.
biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız 2053 net sıfır emisyon hedefimizi açıkladı. Tüm dünyayla paylaştılar ve Gazi Meclisimiz de geçtiğimiz hafta Paris İklim Anlaşması'nı meclisten onaylamak suretiyle Cumhurbaşkanımızın onayına gönderdi ve Türkiye için yeni bir sürecin başlangıcına inşallah hep birlikte başlamış oluyoruz. Tabii net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda havamızı, suyumuzu, ormanlarımızı, insanlarımızın yaşam kalitesini yükseltecek adımlar atarken, yenilenebilir enerji kaynaklarından çok daha fazla faydalanırken, işte fosil yakıt tüketimini azaltacak, emisyon oranlarını azaltacak da çalışmaları yapmak durumundayız.
Konya'da inşa edilen yeni sanayi sitesindeki incelemelerin ardından açıklamalarda bulunan Bakan Kurum, sanayi sitelerini birçok ilde şehrin dışına taşıdıklarını söyledi.
Bugün baktığınızda Türkiye'nin hemen hemen her yerinde bakanlık olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çok büyük projelere imza attık ve atmaya da inşallah Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Sanayi sitelerini Kayseri'de, Aksaray'da, Konya'da, yine birçok ilimizde o şehrin içindeki sanayi sitelerini dışarıya taşıyoruz. Ankara'da yine toptancı halini Gimat dediğimiz esnafımızla görüşmek suretiyle şehrin hemen çeperindeki alana taşıyoruz. Trabzon'da, Uşak'ta, Diyarbakır'da yine binlerce sanayi sitesinden oluşan dönüşüm süreçlerini yürütüyoruz ve bu anlamda da yeni sanayi alanlarıyla Büyük Türkiye projesini hayata geçiriyoruz.
Bakan Kurum, iklim dostu yeni sanayi siteleri yapmak zorunda olduklarını ifade etti.
Şu an içine girmiş olduğumuz süreç dolayısıyla da artık iklim dostu yeni sanayi siteleri yapmak zorundayız. Kendi atığını dönüştürebilen, sürdürülebilir, havaya, suya, şehre hem istihdam anlamında hem üretim anlamında fayda sağlayan sanayi sitelerini inşa edeceğiz. İnşallah bu da Konya'ya nasip olacak. Konya'da bir ilki gerçekleştireceğiz. Sıfır atık sanayi sitesi olacak. Konya sanayi sitemizin inşallah yeni inşaatların bitmesiyle birlikte bu bölgede sadece yeni yapılanları değil, tüm sanayi sitelerimizin Ortak aydınlatmalarını güneş enerjisinden aldığı, yağmur sularının toplanarak yine bahçe sulamalarında üretimde kullanıldığı, atık su arıtılarak hemen burada Büyükşehir Belediye'mizin arıtma tesisi var. Orada arıtılarak yine üretime, şehre katma değer sağladığı önemli bir projeyi gerçekleştireceğiz ve buna da iklim dostu sanayi projesi adını veriyoruz.